Ada TV izleyenleri her gün 20.30'da açıyorsunuz kanalınızı. Bir Akıllı Bir Deli. Ramazan programı boyunca, Ramazan boyunca bizim programımız devam ediyor. Hep 20.30'da Ada TV'de. Bir Akıllı Bir Deli. Evet, şu an biz neredeyiz?
Alsancak'ta Dolphin Restorant'ta.
Alsancak'ta Dolphin Restorant'ta.
Dolphin Restorant'ta.
Yani Yunus değil mi o?
Evet.
Ben Deniz Yunus. Ama burada yalnız balık yok. Neler var bir saysın baba.
Adana var, kuzu şiş var, tavuk.
Bak burada var hamburger, et döner, dürüm, Adana dürüm, tavuk şiş, Kıbrıs pidesi, tavuk döner, tavuk dürüm, karışık pide mix. Ondan kanat servis, köfte, beyti kebap, tavuk şiş, et döner, İskender, çupra, ızgara balık şiş, tavuk ızgara, ızgara köfte, kuzu şiş. Ne istiyorsan var burada. Var. Yok yok. Evelallah. Burada lezzet. Burada güzel kardeşlerimizin kendi evlatları ile beraber kurduğu bu güzel restoran hakikaten temiz ve aile restorantı. Ne zamandan beri buradasın?
5. yılımdır.
5. yıl.
Evet.
Adın neydi?
Ecevit Oral.
Ecevit. Vay be. Kıbrıs'ın sevgilisi Ecevit. Ecevit Oral.
Efendim. Oral.
Oral. Yengeyle beraber, çocuklarla beraber aile şirketi kurmuşsunuz burada.
Kendi çocuklarım, eşim ve ben.
Ne güzel. Yer de güzel, mekan da güzel.
Evet.
Allah daha nicelerine nasip eylesin.
Amin.
Değil mi?
Tabii.
Tüm Müslüman aleminin Ramazan'ını kutluyoruz beraber kardeşimle.
Evet.
Afiyetler, bal şekerler olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Allah kabul etsin diyoruz. Biraz sonra Müslüm Baba ile beraber burada güzel şen şakrak çalıp ve söyleyeceğiz. Şenlendireceğiz burayı. Ebedi kalacak burada. Değil mi baba?
Evet.
Mardin'e gidecek bunlar. İstanbul'a gidecek. Kıbrıs'ın tüm herkes seyredecek. Bütün Türkiye seyredecek. Londra seyredecek. Ve ebedi kalacak bu. Evet. Kıbrıs firması Pepsi'nin hangi şirketi o?
Ektem Kıbrıs.
Ektam. Ektam Kıbrıs.
Evet.
Bizim Pepsi, bizim 7 gün.
Her sofrada bulunan bu güzel içeceklerin sahipleri ve sponsoru. Merhaba, ne haber?
İyiyim.
Adın ne?
Buket.
Söylüyor bak, ben Buket'im de.
Ben Buket'im.
Aslanım benim. Buket bir tane. Evet. Ayrıca bizim Kırnı piliçleri var. Kırnı piliçlerini tanıyor musun?
Evet.
Satıyor musun onları?
Müşterisiyim.
Müşterisi bak, o da bizim destekçimiz sağ olsun Hacı Ali Baba. Ve de Sonax. Biliyor musun Sonax Bey?
Biliyorum.
O ne?
Araba temizliği.
Abi herkes tanıyor bunu, Sonax'ı be. Mustafa abi. Bravo sana Mustafa Bey. Sonax. Herkes tanıyor yemin ediyorum. Gittim Magosa'da sordum. Tanırız dedi, araba temizliği, araba parçaları, her şey orada. Değil mi?
Evet.
Evet, o da bizim destekçimiz sağ olsun. Alpet'te, Altınbaş'ta, Altınbaş, Alpet'in daha biliyorsunuz. Alpet Altınbaş'ın Kırnı piliçleri, Sonax ve de Pepsi.
Ektem Kıbrıs.
Ektam Kıbrıs. Ektam Kıbrıs bir numara, her sofrada Pepsi. Pepsi, Pepsi. 7 gün. Her şey. Evet, şimdi de neredeyiz? Dolphin Restorant kafedeyiz. Şimdi içeride güzel bir program yapacağız. Değil mi kız?
Hı hı.
Dinleyecek bizi?
Hı hı.
Kaç kardeşsiniz siz?
5.
5. Adlarını söyle bakayım.
Duygu, Bilge, Buket, Buse, Murat.
Duygu, Bilge, Murat,
Buse, Buket.
Burcu, Buket.
Buse, Buket.
Buse. Buse kim?
En küçük kardeşim.
Ay canım benim, ne güzel. Allah mutlu etsin. Okula gidiyorsun değil mi?
Evet.
Aferin. Kaça gidiyorsun?
5'e gireceğim.
Gideceksin.
Hı hı.
3 kere 5.
<laughs>
Kaç?
Söyle.
3 kere 5.
15.
15'ten 5 gitti, kaç kalır?
Efendim?
15'ten 5'i çıkar.
10.
10 kalır. 10'dan 9 gitti.
<laughs> 1.
1'e 1, 1 koy, kaç kalır olur?
<laughs> 2.
2 değil. 1'e 1 koyduğun zaman 11 olur.
<laughs>
Değil mi? <laughs> İyi oldu peki. Şimdi söyle bakayım. Az sonra Müslüm Baba ve Yunus abi bize şarkılar söyleyecekti. Sayın seyirciler.
Sayın seyirciler, az sonra Müslüm Baba'yla Yunus Bülbül bize şarkı söyleyecek.
Şarkılar söyleyecek. Sen de söyle bakayım. Az sonra Yunus Bülbül ve Müslüm Baba bize şarkı söyleyecek Ada TV'de.
Az sonra, az sonra
Söyle bakayım.
Az sonra
Müslüm
Müslüm Baba,
Baba
Baba ve Yunus Bülbül Ada TV'de şarkı söyleyecek bize.
Ada TV'de şarkı söyleyecek bize.
Kim?
Müslüm Baba.
Başka?
Yunus Bülbül.
Yunus Bülbül.
Ya kopyacısın sen. Okulda böyle kopya mı yapıyorsun? He?
Hayır.
Babayı seviyor musunuz?
Evet.
Hadi sen de sar bakayım babayı, hadi bakalım. Hadi şimdi içeri girelim. Hem içeriği bir görelim, ondan sonra programımıza başlayalım. Haydi bakalım Dolphin'e git.
Dolphin Restorant'ta Ecevit kardeşimin yanındayız. Ecevit kardeşim, Ecevit güzel bir isim. Kıbrıs'ın sevgilisiydi biliyorsun. Allah rahmet eylesin. Ruhu şad olsun. Evet, iyi bayramlar, iyi Ramazanlar. Müslüm Baba'yı alkışlayalım hep beraber. Haydi bakalım.
Evet, teşekkürler. Teşekkürler. Ben de herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum sevgili dostlar. Ecevit, sevgili Ecevit, sana da teşekkür ediyoruz. Misafirperverliğine sağ ol güzel arkadaşım. Yemeklerin enfes. Buraya gelin, bu tadı tadın sevgili dostlar. Gerçekten. Ecevit'in yeri Mardin. Çok güzel yemekler var. Tavsiye ediyorum. Evet. Peki o zaman Ecevit, sana bir iki şarkı armağan edelim. Öyleyse. Sen Mardinlisin, senin için bir tane yola çıktım. Mardin'e diye bir şarkımız var, türkümüz. Onu okuyalım. Olur mu? Haydi bakayım.
O yaptı arkadan.
Yola çıktım Mardin'e, düştüm senin derdine. Ay le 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 halime. Mevlam sabırlar versin, yarimden ayrılmışam. Ay le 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 halime. Mevlam sabırlar versin, yarimden ayrılmışam. Ay le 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 halime.
Arira, arara. Estel midyat arası, sevdan başım belası. Ah le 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 halime. Bana gurbet gezdirdi 40.000 başlık parası. Ay le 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 halime. Bana gurbet gezdirdi 40.000 başlık parası.
Ay le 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 Halimaye.
Halime bana gurbet gezdirdi 40.000 başlık parası. Ay le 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 Halim.